Sıradaki bab başlığımız Babu bey'i dinari bid dinari nesaen. Dinarın dinarla satılması süreyle. Bu da bizim bildiğimiz en tipik faiz.
Vadeli.
Yani biz faiz denince aklımıza bu geliyor işte.
Bizim bildiğimiz.
Evet, bizim biz ribayı bundan ibaret sanıyoruz. Halbuki Allah'ın elçisi deminden beri nice riba anlattı bize. Evet ama bu bizim bildiğimiz riba bununla sınırlı. Yani ben sana yüz lira veriyorum, araya iki ay zaman koyuyorum, karşılığında yüz yirmi lira istiyorum. Zamanın araya girdiği bir alışveriş modeli bu. Dinarın dinarla on dinar veriyorum, bir ay sonra senden on iki dinar alacağım. Senin dinarlarından on iki dinar getireceksin diye. iki bin altmış dokuz Haddesena Ali ibn Abdullah, bize Ali bin Abdullah anlattı. Haddesena Dahhak ibn Mahled'in, bize Dahhak bin Mahled anlattı. Haddesena ibn Cüreyc'in, bize İbn Cüreyc anlattı. Kâle dedi ki, Akhbarani Amr ibn Dinar'in, bana Amr bin Dinar haber verdi. Enne Eba Salihin Ez-Zeyyata, Ebu Salih Ez-Zeyyat akhbarahu, kendisine haber vermiş. Ennehu semi'a Eba Sa'idin el-Hudriye radıyallahu anhu. Kendisi Ebu Said el-Hudri'yi işitmiş. Yekulu diyormuş ki, Ed-dinaru bid-dinari, dinara karşılık dinar, dinarın dinarla alınıp satılması, ve dirhamu bid-dirhami, dirhemin dirhemle alınıp satılması, bunlar için faiz diyormuş. Fekultu lehu, ona dedim ki, fe inne İbn Abbasin la yekuluhu, İbn Abbas böyle demiyor. Fekale Ebu Sa'idin, Ebu Said diyor ki, seeltuhu, ben sordum İbn Abbas'a. Fekultu, ona dedim ki, semi'tehu minen nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem, sen bunu Allah'ın elçisinden mi duydun? Ev vecedtehu fi kitabillahi, yoksa Allah'ın kitabında mı buldun? Kale, İbn Abbas dedi ki, kullu zâlike la akulu, hayır, ben bunların hiçbirini söylemiyorum. Ve entum a'lemu bi Rasulillahi sallallahu aleyhi ve sellem minni. Siz Allah'ın elçisi sallallahu aleyhi ve sellemi benden daha iyi biliyorsunuz. Velakin ancak akhbarani Usametu, bana Üsame demişti ki, İbn Abbas şimdi haber kaynağını ifşa ediyor. Bunlar genç sahabiler. Normalde sahabiler fetva verirken, anlatırken şey alışkanları yok, alışkanlıkları yok, isnat alışkanlıkları yok. Onlar Allah'ın Resulü dedi ki diye hadis anlatabiliyorlardı. Tabi'in döneminde bu kaldırıldı. Kimden duydun şeyi başlatıldı. Çünkü tabiiler Allah'ın elçisinden duyma imkanları yok bunu. Araya birileri girmiş olmalı.
Ancak İbn Abbas ise arada kalan birisi, yani dokuz on civarında o yaşlardayken, daha henüz ergenken Resulullah'ı görmüş ve Resulullah vefat etmiş. Yani o dönemine kadar görmüş. O, diyelim ki kaç, on iki yaşına kadar falan. Dolayısıyla çoğu öğrendiklerini sahabeden öğreniyor. Ee, kendisi de bir sahabi olduğu için haber kaynağını çoğu zaman vermiyor. Ama böyle sıkıştığı yerde bakınız ne diyor. İbn Abbas'a göre araya zamanın girdiği aynı türden alış tokuş, değiş tokuşlarda faiz olur. Yoksa sen getirdin bir nokta iki kilogram altın bana, ben bir kilogram verdim, senin bir iki benim birle değiştirdik, burada nerede faiz olsun ki diyormuş. Ancak Ebu Said el-Hudri'nin aynı cinsten alım satımlar da araya zaman girmese bile faizdir söylemine karşılık ona demişler ki ama İbn Abbas böyle demiyor. O da varıp İbn Abbas'a demiş, ya sen böyle bir şey mi diyorsun? Nerede biliyorsun bunu? Allah'ın elçisinden mi duydun? Allah'ın kitabında mı gördün? O da hayır, bunların hiçbirini demiyorum. Fakat ben Üsame'yi işittim diyor. Bir başka sahabeyi. Evet. Ennen Nebiye sallallahu aleyhi ve selleme kâle, güya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem demiş ki la riben illa fin nasi'ati. Araya zaman girmedikçe faiz gerçekleşmez. Şimdi Hazreti Üsame'den gelen bu anlatım ile bizim birkaç derstir okuduğumuz hadisler arasında e, belli ölçüde sorun oluştu. Çünkü eğer faizi sadece e, araya sürenin girdiği nakdin değiş tokuşuna indirgerseniz o zaman aynı cins değiş tokuşlarda riba yok demektir. Yani Bilal radıyallahu anh'ın iyi cins hurmadan götürüp iki kilo verdim, e, şey kötü cins hurmadan iki kilo verdim, bir kilo aldım dediğinde Resulullah'ın bu oldu faiz demesi bile artık faiz değile çıkar. Ve okuduğumuz nice hadiste. Ay, nakdin değiş tokuşunda al gülüm ver gülüm olmazsa faizdir hadisini okuduk. Yani sen verdin altını buraya, ben verdim altını. Hazır olmazsa faiz, denge olmazsa faiz. Bunların hepsiyle çatışır bu rivayet. Ebu Said el-Hudri de koşup kendisini sıkıştırmış. O da Üsame'den duydum deyip haber kaynağını ifşa etmiş. Bir sonraki ders kaldığımız yerden devam edelim. Aqulu kavli hâzâ ve estağfirullahal azîme li ve lekum ve lisâiril mu'minin.